Merhaba, bu videoda size Steam oyunlarını nasıl yirmi beş T L'ye alabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak tarayıcınıza Raciva Online yazın ve çıkan siteden istedi. İniz oyunu seçin ve satın al deyin. Sizi satın alma sayfasına yönlendirecektir. İlk olarak kayıt olmanız gerekiyor. Ben kayıt olup hemen geliyorum. Kayıt oldum ve şimdi hesaba bakiye yüklemeniz gerekiyor. Her türlü yükleme seçeneği bulunmakta. Ben Papara'yı seçiyorum. Siz diğerlerini de kullanabilirsiniz. Papara'dan Q R kod ile ödeme yaptım ve ödemem onaylandı şimdi. Raciva Online sitesine tekrar dönüyorum ve tekrar satın al diyorum ve aç Ilan sayfadan ürünü satın alıyorum. Aldıktan sonra hesap bilgileri otomatik olarak kullanıcı adı ve şifre olarak veriliyor. Bu bilgilerle Steam e giriş yapıyorum. Hesaba girdiğimde guard kodu istiyor satıcıya. Kodu vermesini istiyorum. Satıcı kodu veriyor ve hesaba giriyorum. İşlem bu kadardı. Siz de bu şekilde yirmi beş T L'ye istediğiniz oyunları alabilirsiniz. Görüşmek üzere.